Merhaba, ben Yaşar Morina. Ee, Kosova'dan e, Türkiye'ye öğrenci olarak geldim. Bir finans bankacılığı bölümünde okuyorum. Buradaki yaşadığımız deneyimler çok iyiydi. Bizim açımızdan yani yeni bir deneyim, yeni bir yemek yapma işi oldu. Biz çok mutluyuz. Sertifikamızı aldık. Çok çok yani çok mutlu olduk. İnşallah diğer başka bir e, etkinliklere de katılmak isteriz. Teşekkürler.
Merhaba, ismim Nazım Yayına. Halk İlişkileri ve Reklamcılık birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün buraya şeyde geldik. Bizim Sakarya Üniversitesi Balkan Öğrenci Topluluk olarak geldik. Burada e, etkinliğimiz adı work, Mutfak Workshop'u. Onunla katıldık. E, pişirmeyi öğrendik, yemek yapmayı öğrendik. Memnunuz, teşekkür ederim.
Merhabalar, benim adım Minahil, Pakistanlıyım. Ee, Bugün burada bir etkinlik vardı. Ee, Yemek pişirme e, workshop gibi. Buraya geldik, Türk mutfağından bir yemek yapmaya öğrendim. Gerçekten çok mutluyum. İnşallah başka bir zaman tekrar gelmeye de çok sevi çok severim. İnşallah tekrar e, buluşmak üzere. Dileğiyle size teşekkür etmek istiyorum.